Merhaba arkadaşlar. Furkan hocamla Rainbow serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Canım hocam diyeceksin.
Canım canım Furkan hocamla. Artık eğitimden sonra birinci videomu ikinci videomu bilmiyorum. Nereyi seçeyim kanka? Burayı bankayı biliyorum ben sadece.
Eğlence parkı.
Eğlence parkı. Tamam. İnşallah banka eğlenmez. Oregon'dan daha rahat çünkü banka. Hani daha eğlenceli.
Hadi bakalım devrim. Şansına.
Banka eğlenecek.
<laughs> Bayramı.
<laughs> Tersine konuştum kardeşim. Ters psikoloji.
Aynen. Test psikoloji yaptın oyuna.
<laughs>
Sen niyeyse Forza'dan bahsedince taksi görevi falan var diye aklıma hep şey geliyor.
Ne?
Yolla bir taksi yolla.
Taksi yolla. Dur yetiştir beni. Şoför bey hızla. Tı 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 tı. Herkes bir taksi bekler. Akasya yollar. Sarı melekler. Evet. Fuse.
Yüzden getirdiler. Ya, Blitz'ten daha mantıklı bence.
Ben Fuse seçtim zaten. Kate mi diyoruz?
Ya şimdi gerek yok. Thatcher var. Ben Kate demedim. Caveira dedim.
Ha.
Ya 3 kişi verdi zaten.
Mozi'nin olayı ne kanka?
Mozzie 3 tane küçük böcek atıyor.
Ha-
O böcekler de dronları ele geçiriyor. Mozzie kendisi kullanabiliyor dronları. Ya mesela
Half-Life mısın kardeşim böcek atı?
kamera gibi düşün. Yürüyen kamera yani istediğin yere koyuyorsun.
Anladım.
Çok güzel oluyor. Ben Mozzie'yi severim. Oynarım da.
Tadına bakarız bir gün. Aslında gerçekten şunu öğrenmiş olacaksın. Atıyorum benim öğrenmem gerçekten doğru düzgün oynayan birine dönüştüğüm zaman yeni bir seri başlatacaksın. Bütün operatörleri deneyeceksin. Gerçi o yapılmıştır.
Yo, öyle bir şey yok da şey var. Tüm operatörleri teker teker anlatan bir eleman vardı da. Sen PlayStation'da oynuyorsun.
Kanka,
Şeyle bilgisayarla farklı PlayStation.
ha. Kanka aslında o senin kanalda yapacağın bir şey biliyor musun?
Farklar var. Yok be.
Niye?
Kanka ben öyle bir şey değil ki. Ben kendim izleyeyim diye atıyorum. Millet izlemesin benim attığım videoları. Saçma sapan muhabbetler var videoların içinde.
Evet. Ya oğlum niye saçma sapan olsun? Keyifli olan o. İmha cihazını almıyorum.
Otomatik veriyor sadece zaten sana. Sen Breacher'sın ya.
Ha tamam.
Neyse bana ne abi.
Vermedi.
Ben de Breacher olduğum için.
Yani burada biliyorsun aksiyon dolu aşk hayatımdan bahsetmiyorum.
Biz oğlum biz Melih abiyle şey yapıyoruz.
Evet.
Mehmet Ali Erbil'den bahsediyorduk mesela.
We need to locate a bomb.
<laughs> Mehmet Ali Erbil bu 2000'li yıllarda Fenerbahçe soyunma odasına gidiyor.
Evet.
İşte o zamanlar da önceden de Beşiktaş'ta bir teknik direktör vardı.
Ay pardon.
Koşak diye.
Adam ismi Toşak'tı.
Evet.
<laughs> Mehmet Ali Erbil gidiyor şimdi. Zenci futbolcuları uyluyor. Aç bakayım falan yapıyor böyle zenci futbolcuları, tamam mı?
<laughs> E
Göster falan bakayım yapıyor. Sonra diyor ki başka bir futbolcu yanına gidiyor. Sen Toşak'ı biliyor musun Toşak'ı diyor. Sol taşak sağ taşak diyor böyle.
Drone has located a bomb.
<laughs> Bunların muhabbeti yapıyor.
Bombayı buldum.
Vallahi şey ya Mehmet Ali Erbil. Ondan falan bahsediyoruz böyle.
10 seconds.
Bir de hani ikimiz olduğumuz için Melih abiyle.
Melih abi de Mehmet Ali Erbil kıvamında bir adam zaten.
Advised your drone has located a bomb.
Aynen.
5 seconds to insertion.
Bir de sinirleniyoruz, küfür falan ediyoruz, olmuyor yani. Şimdi
Proceed to bomb's location and
Anladım.
annem babam izlese ne der falan gibisinden.
Ben niye geç başladım ya böyle? Siz gitmişsiniz bile.
Hayırsız devrim neredesin?
Adam ne oluyor lan?
Dur. Sen bizim adamı takip et.
Heh tamam. Tamam. Sizin adam arkamdan ateş etti. Ben onu başkası zannettim. Kanka Allah'ını seversen ne bu dehşetli vahşetlik. Yani taramasaydın bari. At drone'u da.
İple üste çık oradan. İple üste çık devrim.
Attım kanka, çıkıyorum. Açmışsın burayı sen.
Yok yok gel bana gel. Bana gel. Bana gel. Bana gel devrim.
Baktım da şöyle boş koşmayayım yani, arkama kollayayım dedim.
Şuraya açsana burayı.
Bir dakika. Burayı değil mi? Tamam.
Aha.
Abi termite ya.
Şimdi burayı aç.
Ananı.
Arkanı aç. Arkanı. Ah be, küçük odada.
must recover the defuser.
İndirdim de. Beni indirdi o da biraz. Abi ya. Hayır hayır. Şarjör değiştiriyordum. Gördün mü ölümü?
Yok o sırada şeye bakıyordum, işe bakıyordum.
Çok bedavaya öldüm de şarjöre gittik.
Bizim Zero saçma sapan şeyler peşinde ya. Bak adamı solda gördü, sağa bakıyor. Dur onu.
Friendly, last operator standing.
Kameralardan biri yeşil. Neden? Ele mi geçirilmiş bu?
O Zero'nun kendi özelliği. Kendi kamera atabiliyor. Bak atacak şu an. Adam var dibinde. <laughs> Niye vurmuyor onu anlamadım ben. Vursana kardeşim.
Hani 1'e 3 ya zaman mı kurcalıyor <laughs> diyeceğim bizim ne derler zararımıza. Yanlışlıkla yer işaretledim, inşallah adamın kafası karışmaz.
Op 4
<laughs>
Çok güzel öldü.
eliminated all friendlies.
Adam açtı kollarını.
<laughs>
Bak bu da Pulse işte. Böyle görebiliyor adamları da uzakta olduğu için görememiş.
He. John Wick misin kardeşim sen?
<laughs> Mettex için aranan adam.
Yine park yeri önü mü?
He he.
Monty de alabilirsin istersen.
Termite termite sıkmak istiyorum.
Gerçi ama sen
Ateş etmek istiyorum.
taramayı seviyorsun.
Geçen el Montaigne yordu ya beni. Geçen el ki Montaigne'le aldığım ilk kill'di biliyor musun?
Gençlik işte. Normal.
Yani.
Sanki Montaigne'le 100 saat oynamış gibi.
Tabii oğlum. Günde yarım saat oyun oynayıp kapatıp oyuncu olduğunu iddia eden biri için. <laughs>
Need to use your drone to locate a bomb.
Üst katı mı almışlar bu sefer?
Anlamadım. Aniden iki tane düşman tanımladım.
Your drone has found a bomb.
Oo, çok güzel. Open arena'yı açık alan almışlar.
Kendileri mi seçiyorlar?
Kapıdan gireceğiz senden. Hı hı.
Ha tam hatırladım burayı.
Oy veriyoruz ya.
Kuyumcu önü mü?
Insertion in 10 seconds.
Sen yine aynı yerde doğ. Park yeri önünde.
5 seconds.
Tamam. Hadi bakalım.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Bekle. Dronelayalım. Gir devrim.
Kırayım mı? Termite var ya.
Yok yok gel. Adam bırakmadılar zaten ya.
Bizi oynatmadılar bu el.
Bak bu arenaya buna geçmeyeceğim. Böyle flash atıp şey yapabilirsin bunu.
Op 4 last stop standing.
Reis bir sakin ya.
Oo şurada şurada. Sağ tarafta.
The defuser is no longer in your possession. Op 4 eliminated.
Helal. Zapado Zikita.
<laughs> Beleşçilik kardeşim her zaman.
Friendly mission successful.
<laughs>
Daha izle bak. Adam beni öldür diye beklemiş bana.
Ne olmuş lan orada?
<laughs> Kanka düşünsene 78 levelsin 13 level adam gidip seni vuruyor. İnsanın gururuna dokunur be. <laughs> CEO ofisi mi kanka?
Ayıp olmuyor mu kardeşim? Ben en aşağıya verdim.
Televizyon odası demiş herkes.
Aynen.
Castle. Kapkan da alabilirim aslında bu el.
Olur olur. Kapkan burada iyi gidiyor.
Tamamdır. Bir dakika. Hangisi pompalıydı?
Ben mecbur...
Tamam bu değil. Sen mecbur ne aldın?
Lan bandit mi kaldı bize de? Ben mecbur bandit alacağım.
Niye? Kime alacaktın da alamadın?
Elektrik yok. Mini aldı adam.
He anladım.
Farklı bir adam alacaktım da. Mozi alacaktım.
Sana bandit aldıralım.
Bandit mi? Bakalım.
Hı hı.
Zaten bana saldırıya adam lazım şu an. Önceliğim saldırı olsun.
Secure the bombs.
Çünkü
Sıkıntı yok ya. Biriktiririz.
eyvallah. Dur şimdi buranın şurada kapısı vardı. Tamam. Bunun bir yönüne koyuyordum değil mi? Tam şuraya.
Aynen.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Burası tamam. Bir de şurada.
10 seconds remaining.
İnşallah merdivenden gelirler.
5 seconds.
Doorway trapped. Stay clear of blast zone.
Op 4 has located the bomb. Get ready to engage.
Devrim.
Efendim.
Koydun mu hepsini?
Evet.
Device prime. Keep an eye on door.
Bak gel yanıma. Arkandayım.
Telefonu çalıyor bir saniye.
Kapat. Ya aramayın kardeşim.
O video çekiyoruz kardeşim. Efendim.
Bak buradan mesela adamları görebiliyorsun. Mira aynası. Diğer taraftan senin burada olduğunu göremiyorlar. Mesela böyle gördün mü?
Anladım.
Mesela adamı gördün.
Ateş edebiliyor muyum?
Hemen çıkıp buradan ateş edeceksin. Yok. Kapıdan vuracaksın.
Tamam.
Dikkat et. Bak burada tüp var.
Ne tüp abi?
Üzerinde koskocaman yangın top işareti var. Oksijen yazıyor. Ona vurursan Mira aynası açılır.
Dur kanka. Bir sıkıntı var burada da.
Sen o kapıya bak.
Tamam. Kanka tam karşıdan gelirlerse biz orayı niye kapamadık?
Oraya tam karşıdan gelemezler. Şuradan gelirler. Burayı da kapayım hemen.
Oraya ben iki tane termite doldu.
Aynen.
Kapkan yaptım.
Kapkan.
Aa dur. Beynime yedim bir yerden. Nereden yiyorum?
Üstten mi? Yok, adam oradan sıkıyor.
Yandan.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Çık oradan, çık oradan.
Kanka 6 mermim var.
Tamam, çık oradan. Heh.
6 canım var bu arada. Şu odadan sıktı değil mi kanka? Soldaki odadan.
Buradan sıktı. Sen o dediğim yere bak da bizi arkalamasınlar dedim.
Tamam. Adam gitti oraya şu an.
Doktorun yanına gitsene doktorun. Doktorun yanına git, can versin sana.
Nerede doktor abi?
O şeyde.
Burada. Dur. Adam orada pustu da.
Aynen. Zaten sana can atacak herhalde.
Heh tamam. At kanka buradayım.
Bıçak at ona. Lan mal, nereye gidiyorsun ya?
Atmadı bıçak. Kanka.
Arkadan sıktılar.
Kanka Allah'ını seversen can at. Oo, teçhizata da oturdu herifler.
Devrim. Aynen oradan gelecekler. Oradan gelecekler. Dikkat et.
Buradan gel, ben buradan rahatım. Da inşallah gelirsin. Sağımdan ses geliyor ya.
Ya boş ver, bizim adam orada. Tam sen istiyorsan sağına odaklanabilirsin de aniden çıkıp seni vurabilir yani.
Kanka o yüzden yapmak istemiyorum. Canımı sıkanı.
Öldür öldür. Helal.
Op 4, last stop standing.
Son adam arkada.
Biri daha var ya.
Ben
Friendlies victorious.
Ha tamam.
Hostiles eliminated.
Ulan Iniesta gibiyim adamım ya. Hiç kilim yok, 4 tane asist vermiş.
<laughs> Aynen öyle.
Bu eli alırsak kazanacağız.
İnşallah. Savunma mıyız? Geçen el hezeyana uğradık.
Savunuruz ya.
Açık bölge alma ya.
Şey arşiv versene de. Arşiv arşiv, ben arşive verdim.
Verdim.
Abi ya burayı savunamıyoruz. Niye ısrarla gidip alıyorsunuz burayı ya?
Kapkan alayım mı abi bu el? Geçen el daha iyi iş yaptı kapkan.
Al al. Ben de muze alacağım. Şimdi
Ya bu el güzel oynadık, bir de kaybetmek de istemiyorum.
kaybetmeyiz ya. Sıkıntı yok.
Ah, tamam hocam.
Canım hocam, yakışıklı hocam.
<laughs>
Bak 130, 165, 54 yerlerine bakamıyorum oyun
Secure the bombs.
FPS mi?
başta. Yok seviyeleri.
He anladım. Aynı şekilde kapatıyorum. Ya gerçi kapkanım ben.
EDD Prime, stand clear.
Gerçi o taraftan bakar adam. Hani açılı bakacak.
Set, stay clear.
Görür onu.
Gel buradan zırh giy.
10 seconds remaining.
Bir saniye hemen geliyorum. Kapkanımı atayım.
Op 4 located a bomb. Protect it.
Device primed, keep an eye
Zırh
5 seconds.
Allah bereket versin.
nerede demiştin abi?
Orada gözüküyor haritada.
Haritada zırh gözüküyor.
Op 4 has located a bomb.
Bakıyorum. Bulamadım.
Get ready to engage.
Boş ver o zaman dedim. Çok çok uğraşmamak lazım. Oğlum benim drone'dan o sıkma.
Pardon. Gerçi demiştin mavi diye.
Manyak herif.
Device primed, keep an eye on door.
Adamlar
Bizimkileri yine abi, bizimkileri yine tokat manyağı yaptılar ya. Yani
arkadan girdiler de. Oha.
abi <laughs> ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Şuradan gelecek adam belli de. Ben oraya kapkan koymamışım ya.
Friendly, last operator standing.
Öldüm. Sağında adam vardı.
Siktir et.
Şeye çok gösterme. Oradaki kapıları çok gösterme. Kali var.
Tamam.
Solundan gelecek.
Op 4 has located a
Sağını da açtılar.
Sağımda.
bomb.
Sıçtın devrim. Hayırlısı olsun.
Helal solunda. Solunda. Evet.
Vallahi <laughs>
Lan oğlum
Mission failed. All friendlies
ulan mermi olsa indiriyormuşum ya.
3 kere basıp tekli çekseydin ya keşke.
Kanka sıçtık dedim ya. Aa, bu adam olmasa ben indiriyordum onları.
<laughs>
<laughs> Harbiden tekli şov yaparmışım harbiden de.
Adamlar mobilya sandı kardeşim seni.
Stres oldum biliyor musun? Tek başımayım, 5 kişiler geliyorlar.
Abi bizimkiler peynir ekmek gibi ölüyor ya. Yani
Televizyon odası mı abi? Emin miyiz?
aynen. Aynen. Tek savunduğumuz yer orası.
Kazanırsak bitiyor.
Abi bizim takım tam bir andavalama ya. Yani
Ama biz nasıl 3 el kazandık bu adamlarla?
aldıkları karakterlere bak ya. Lan biri gidip insan gibi bir şey alsana ya. Yani Mira alıyor, elektrik yok.
Kanka adam 4'e 5 oynamış. Ben 4'e 3 oynamışım. Adam benden yüksek. Yani pingi daha iyi diye mi bunların hepsi?
Yok duvar çekmiştir veya adamı mesela injure bırakmıştır, sen öldürmüşsündür adamı.
Secure the bombs.
Anladım abi.
Ya injure bırakmıştır, başka biri öldürmüştür falan, bir sürü şey var ya.
Anladım.
Device primed. Keep an eye.
Ya sadece adam öldürmen önemli değil yani oyunda.
Tabii canım, artı 10 artı 10 gidiyor da. Büyük ihtimal tespitle kazandılar. Ben pek iyi tespit yapamıyorum.
Ambush set.
10 seconds.
EDD mounted.
5 seconds.
Let them come.
Kanka ben gelemeyeceğim mi? Niye kapattın orayı şimdi? Bu... Aa.
Bomb location secure.
Neyse burayı savunuyorum bari.
Oğlum ne yapıyorsunuz orada? Yine aşağı insenize. Ha, aşağıda girsen aç ya.
Kanka mağara var burada abi resmen.
Aç gir ya, mağaradan adam gelebilir ha.
Geldi. Abi bıçak manyağı yaptı beni adam. Kalkanlıydı.
Dikkat et ölürsün kardeşim.
Kaldırıldım, geri öldüm. Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu ölüm izlenir. <laughs>
Abi bizimkiler yine anasını satayım ya. Yani
Ya o kadar malca öldüm ki kanka. Kapattılar orayı, çıkamadım. Keşke kırsaymışım gerçekten de. Kırsam sırtımdan yiyecektim zaten.
yapma yapma.
Senin gözünden izleyebilsem keşke.
İzleyebiliyorsun.
İzliyorum şu an, evet.
3 kişi öldürdüm lan. Şimdi mi izliyorsun? Değiyorsun.
Hadi ya.
Ay hiç gelmemişler bile buradan.
Op 4, last operator standing.
Kapkan dolu burası.
Op 4 is defusing a bomb. You need to disable their defuser. Defuser located. Disable it.
4 kişi öldürdüm kardeşim. <laughs>
Helal be.
Ben ne dedim? Alırız, rahat ol dedim. <laughs>
Furkan'ın kanalı da aşağıda arkadaşlar falan.
Defuser has been destroyed.
<laughs> Hadi çökün birbirinize.
Mission successful.
Ciddi bakışmalar halinde.
<laughs>
<laughs> Twerk, doktorun twerk'e eşliğinde bomba çözme. Aynen.
Sen de çok iyiydin, yanlış anlama ya.
Vallahi iki kişi vurdum ben. Adamlar 5 kişi, ne yapayım? <laughs> Devrim 5 kişi vurmuşsun lan.
Ha böyle. Bakma bu el bedavaya öldüm ya. Neyse birini öldürdük de öldük en azından.
Arşive verebiliyor musun?
Vereyim.
Belki dönerler. Dönmediler. Abi elektrik alan yok, çıldıracağım ya.
Az önce çok yüksek sesle bağırdım. Komşu geldi dün. Devrim dedi çok yükseliyorsun dedi.
Yükseliyor mu dedi.
Bazen yükselmelerin oluyor dedi. <laughs>
Biraz müstecen olmamış mı? <laughs>
Zor zamandayız. Yo, öyle değil yani şey olarak.
Protect the bombs.
Aniden bağırıyorsun dedi de. Ha, adamlar 3 tur arkadan geliyor. Ön tarafla uğraşmıyorum artık.
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
Kaçtı neyse.
Down to 10 seconds.
Hadi be.
5 seconds left.
Hadi be abi be. Hadi be abi be.
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Stay clear of blast zone.
Bu da Doka'yı bir işte arıyor böyle.
Bu adam bıkmadı zaten bunu kullanmaktan.
Arkandaki duvarı kapatsana devrim.
Arkamdaki duvar kapalı kanka.
Geldi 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 geldi.
Hop hop oğlum bu nasıl bir oyun ya? Abi yok son 3 el gerizekalı gibiydim.
Kuryeymiş.
Kanka orada giriş mi vardı?
Kapıdan atladı adam.
Ulan.
Çok zorladı kanka adam ya.
Yani <laughs> onlar nasıl benim suçum ama olsun.
Yok, ben adamı suçlayacağım. Hocamı suçlayamam.
Hayır, açma orayı. Ha, açma orayı.
One friendly operator remaining. Op 4, last stop standing.
Lan. Yine tekim, yine 22 canlıyım. Bunu sikeyim.
Ne oldu lan?
Nomad.
15 seconds left. Time expires in 10 seconds.
İşte bu
Friendlies
<laughs>
be.
victorious. Hostiles eliminated.
Ay. Of. Bacım nereye koşuyorsun öyle?
Bu adam geçen el bizi...
Oğlum bu da lan böyle cesetlere bak.
Ya. Son iki el kasıtlı olarak öldüm. Furkan'ın harika oynayışını da izleyebilin diye.
<laughs> Canım hocam Furkan. Bugün de bu kadar yeter devrim.
Evet.
<laughs>
İyi hadi gittik biz.